Bu herifi böyle gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem.
Er ya da geç. Bütün dünya bu teröristlerin gerçek yüzünü görecek.
Tebrikler. İyi iş başardınız.
Sağ olun başkanım.
Desteğiniz için teşekkürler.
Küreselciler örgütün silahlı kanadını sözde komutan atadı. Biz de el birliğiyle o haine takılan sözde rütbeyi söküp attık.
Örgütün silahlı kanadında şimdiden çözülmeler olmuş diyorlar başkanım. Doğru mu?
Evet Ömer. Başı kopan yılanın kuyruğu savrulurmuş bilirsin.
Efendim hazırız.
Bu açıklamayı yapmayı ziyadesiyle hak ettin. Buyur.
Şeref duyarım.
5, 4, 3, 2, 1, kayıtlar.
Aziz milletimizi özellikle şehit ve gazilerimizin ailelerini yakından ilgilendiren bir haberi sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Bölücü terör örgütünün sözde komutanı olarak ilan edilmek istenen Kambur Kod adlı terörist, Milli İstihbarat Teşkilatı ve silahlı kuvvetlerimizin ortak operasyonuyla yakalanmış olup Türkiye'ye getirilmiştir. Kambur Kod adlı terörist, Türkiye'ye karşı yaptıklarının hesabını bağımsız Türk mahkemelerine verecektir. Devletimizin terörle mücadelesi kararlılıkla devam etmektedir. Türkiye'ye silahlı terör örgütleri eliyle boyun eğdirmeye çalışmak beyhude bir çabadır.
Neslihan'ı bana söylediğim yere getir.
Biz sadece kendimiz için değil, bölge halkının da barış ve huzuru adına terörü kökünden kazımaya and içtik. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada izlenen Türkiye Radyo Televizyon Kurumu TRT'ye de ayrıca teşekkür etmek isterim. Kuruluşlarının 60. yılında milletimizin sesi olmaya ve bu önemli haberi sizlerle paylaşmamızı sağladı. Türkiye Cumhuriyeti payidar kaldıkça TRT, aziz milletimizin güçlü sesi olmaya devam edecektir.
Daha bitmedi. Bu iş daha bitmedi.
Ağzına sağlık. Tebrikler tekrar.
Teşekkür ederim.
Şimdi çözmemiz gereken bir Çetin meselesi var.
Şirket henüz Çetin'in elimizde olduğunu bilmiyor. Kambur'un bile haberi yok. Daha ne kadar saklarız emin değilim.
Gün geçtikçe gizlemek daha da zorlaşacak.
Çetin'i dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şirketin üst hücrelerine ulaşmak için inisiyatif sizde.
Kambur'u herkesin önünde deşifre ettik. Bunun bir karşılığı olacaktır.
Haklısın. Harekete geçtiler bile. Şirketin terör örgütüne önemli bir teknoloji transferi yapacağı duyumunu aldık.
Nasıl bir teknoloji bu?
Ayrıntılar belirsiz.
Türkiye'nin kara harekatını engellemek için bir destek olabilir mi?
Kara harekatı küreselcilerin işine gelmediği belli. Mümkündür.
Bu konunun üstüne gideceğiz başkanım. Çetin'in bağlantıları bize bir uç verebilir.
Kolay gelsin.
Sacide Sultan seninle görüşmek istiyor.
Babamla mı ilgili?
Bilmiyorum.
Beni özel olarak çağırdığına göre önemli olmalı. Merak ettim. Hadi gidelim.